beş üç.
beş, üç, sekiz. Ben kırmızılardan gitmek istiyorum. Neyse şu sekizi alayım yuvarlak içine. dört, dört. Yine sekiz. Ay başka sekiz. dört, dört. Şöyle yapayım. beş, üç. beş, bir, altı. Ha dört, iki.
Aşkım altında var.
Ay tamam. Görmemişim.
Devam.
<laughs> Bitiriyorum ben, sen yok. beş, iki, yedi. Tamam. altı, bir. Ay iki yok.
Nihayet bana geçti.
<laughs>
iki bir. Habile bir. Habile iki. Habile.
Aşkım ben kıskanayım.
dört iki altı.
Trabzon ağzı. Şivesi mi?
Şöyle altı aldım. altı iki sekiz.
Oo.
beş üç alıyorum.
Tamam. Oo.
altı iki sekiz.
Aşkım ne şanslısın.
Hadi bir on bir be. Of on bir.
Oo.
yedi dört. Ay benim dokuz da varmış.
Evet. <laughs>
Dalmışım. Kazandım sandım.
Aşkım ya. altı iki. Ay beş iki yedi. Bir dakika. Hop.
İkimizin de dokuz kaldı.
Evet beş bir. altı üç. dokuz. Ben kazandım bak. Ne oldu?
Sen kazandın.
<laughs>